Mario Lemina, Goretzka. Bu iki futbolcu da hangisi imza aşamasına gelirse onu alacaklar. Yani işte Lemina'yı oyalayalım, Goretzka'yı alabiliyorsak alalım, olmuyorsa Lemina'ya dönelim değil. Kaldı ki bir de şimdi arkadaşlar işin maliyet boyutu var. Goretzka'yı açıkladık. beş artı beş artı iki buçuk, on iki buçuk milyon euro iki buçuk yılda vereceğim para. Bonservisi de on milyon euro. Geçelim e, Mario Lemina'ya. Galatasaray dört buçuk beş civarı bu transferi bitirebilir deniliyor. beş diyelim. Kendisi de üç milyon euro istiyor. Aynı uzunlukta kontrat verelim. Aynı uzunlukta yani beş milyon euro e, bonservis, e, üç milyon euro iki yıllık kontrat, altı milyon yarım sezon içinde bir buçuk, yedi buçuk. Ne yaptı? beş artı yedi buçuk, on iki buçuk milyon yapar değil mi?
On buçuk. On iki buçuk, yani beş verdik doğru. On iki buçuk yapar.
E, peki Goretzka'nın maliyeti neydi? on yedi buçuk.
Yirmi iki buçuk.
yirmi iki buçuk. Pardon.
Yirmi iki buçuk dedin. Yirmi iki buçuk, on milyon fark var arada.
Ha, bitti.